Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden iplerim e, Kartopu'nun bebeğini, tığ numaram da bu şekilde. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle zincir çekmekle başlıyoruz. Şöyle zincirlerimi oldukça gevşek çekiyorum. Modelimiz altı ve altının katlarından oluşuyor bu arada. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ona göre zincirinizi çekmeniz gerekecek. Dilerseniz bu şekilde zincirinizi çekip daha sonra üzerindeki sık iğneleri sayabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Zincirimi saymıyorum onun için. Evet, bana bu kadar yeterli. Şimdi şöyle birinci zincirime değil de ikinci zincirime batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bu işlemi de şöyle oldukça gevşek yapıyorum ki e, tığımı da biraz kalın seçtim. Öreceğim örgü e, yumuşak olsun diye. Çünkü sık iğneden oluşan bir örgü olduğu için eğer tığımızı da çok ince kullanırsak çok sert bir e, örgü olacak. Onun için tığ numaramı da kalın tuttum. Bu şekilde sık iğnelerimizi çıkaracağız. Evet, ben şöyle sık iğnelerimi çıkardım. Toplamda üç model üzerinden anlatım yapacağım size. altı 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 olarak ayarladım sık iğnelerimi. Şimdi şöyle bir tane de fazladan sık iğne yapıyorum kenarı için. Burada da fazla gelen zincirimi kesiyorum. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bir zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Bakın şöyle ilk sık iğneme batıyorum. Dediğim gibi sık iğnelerimi oldukça gevşek örmeye dikkat ediyorum. Diğer türlü çok sert bir örgü olacaktır.
Şöyle bu sırayı birlikte geçelim. Bu işlemi toplamda altı sıra yapacağız. Evet, buradan tekrar bir zincir çekiyorum ve modelimi çeviriyorum. Tekrar aynı işlem. Dediğim gibi bu işlemi e, toplamda altı sıra yapacağım. Ben sıralarımı tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle altı sıra sık iğnemi yaptım. Bir sayalım. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra sık iğnemi yaptım. Şimdi modelimizi şekillendireceğiz. Beyaz ipimi bırakıyorum. Burada sarı ipime geçiyorum. Tabii ben devam etmeyeceğim için e, bağlamayacağım. Şöyle ilmeğimin içinden geçirdim. Bir zincir çektim ve modelimi çevirdim. İlk sık iğneme batarak bir tane sık iğne yapıyorum sarı ipimle. Şimdi bakın şöyle hemen ikinci sık iğnenin ikinci sırasından, yani altından şuradan bakın. Şöyle bir tane e, şunu göstermedim size. Burada e, ipi dolamıyoruz. Bakın bu şekilde direkt şöyle batıyoruz ve çıkarıyoruz. Çektim. Şimdi bakın üçüncü sıranın üçüncü sırasından yine bakın şuradan şöyle tığımı geçirdim, uzattım ve çektim. Tekrar bakın dördüncü sıranın dördüncü sırasından, yani şuradan belli oluyor zaten yerimiz, ipimi uzatıyorum ve birlikte çekiyorum. Şimdi de bakın şöyle beşinci sıramızın beşinci sırası, yani şuradan şöyle ipimi uzattım ve birlikte çektim. Devam ediyorum. altıncı sıramızın şöyle bakın en alttaki sık iğneden, yani şuradan şöyle çapraz gelecek yeri belli oluyor zaten. Şurası bakın şöyle uzattım ve çektim. Şimdi bakın hemen sıradaki sık iğneye batıyoruz ve bir sık iğne yapıyoruz. Normal bir sık iğne yaptık. Devam ediyorum. Yine sıradaki ikinci sık iğnemin bir altından İpimi çıkardım. Üçüncü sık iğnemin bir altından tekrar şöyle ipimi çıkardım. Dördüncü sıranın bir altından çapraz olması gerekiyor. Bakın şu şekilde. Zaten kendini belli ediyor yeri. Bakın şu şekilde gelecek ve buraya denk geliyor o zaman. Devam ediyorum. Bakın yine şu şekilde ipimi çıkardım ve devam ediyorum. Sıradaki ilmeğimin şöyle bir altından, yani şuraya denk geliyor. Şöyle ipimi çıkardım ve çektim. Düzeltelim ipimizi. Bakın ikinci modelimizi de kurmuş olduk. Şimdi sıradaki sık iğneye batarak bir sık iğne yaptım. İkinci modelimizi de bitirmiş olduk. Devam ediyorum. Bakın yine ikinci sık iğnemin ikinci sırasından ilmek çıkardım ve çektim. Üçüncüden şöyle bakın çapraz gelecek. Dördüncünün bir altından, beşinci sıramızın şöyle bir altından şöyle ipimizi düzeltelim eğer dönerse. Devam ediyorum. Altıncı sıramızın şöyle bir altından, yani şuraya denk geliyor. Dönen ipimi de şöyle düzelttim. Kenardaki sık iğneme şöyle batarak bir sık iğne yaptım ve modelimizi kurmuş olduk. Bir zincir çekiyorum, modelimi çeviriyorum. Sırasıyla bütün sık iğnelerimin üzerine sık iğne yapıyorum. Atlamıyoruz. Eğer atlarsak modelimizde eksilme olur. Şimdi bu sarı ipimle de yine altı sıra yapacağız. altı sıra nasıl olacak? Birinci sırayı modeli şekillendirerek yaptık. Şu an ikinci sırayı yapıyoruz. Toplamda dört sıra daha yapacağım ve altı sıra olmuş olacak.
Son sık iğneme de battım ve modelimi çeviriyorum. Ön yüzü burası. Evet, dediğim gibi ben e, diğer dört sırayı tamamlayayım. İkinci modeli de nasıl kuracağımı göstereyim size. Evet, ben şöyle altıncı sıramı da tamamladım. altı sıra nasıl oluyor? Şu modeli yaptığımız sırayı da sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra. Yine sarı ipimle ördüm. Şimdi devam edeceğim. Şöyle burada sarı ipimi bırakıyorum. Şimdi gri ipime geçiyorum. Ben üç renkle yaptım. Siz dilerseniz iki renkle de yapabilirsiniz. Yine bu bağlamayacağım. Bu şekilde ilmeğimin içinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. İlk sık iğneme sık iğne yapıyorum. Devam ediyoruz. İkinci sık iğnemin bir altına, yani ikinci sırasına şöyle batarak ilmeğimi uzattım ve çektim. Üçüncü sıramızdan bu sefer modelimizin yapım aşaması gayet kolay. Bakın şöyle çapraz ilerleyeceğiz. Yani alttaki ilmeklerin üzerine denk gelecek üstteki ilmeklerde. Devam ediyorum. Bakın şöyle şuraya denk geliyor. Şu şekilde bakın sıramız şurası. Ve buraya bakın yine bu da bu sık iğnenin üzerine denk geliyor. Buraya da bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde ikinci modelimizi de kurmuş olduk. Şöyle bir tane daha yapalım. Devam ediyorum. Bakın şurası. Evet, devam ediyoruz. İkinci sıramızın, ikinci sık iğnemizin ikinci sırasından, yani şuradan ilmeğimi çıkardım ve çektim. Üçüncü. Bakın şöyle dördüncü şuraya denk geliyor. Şöyle beşinci şu kısma, Buradan sonrası daha kolay oluyor. Çünkü zaten bunların üzerine denk gelmesi, yani alttaki sıranın üzerine denk gelmesi gerekiyor bu sıranın. Onun için bu sıradan sonrası daha kolay. Şöyle ilmeğimi çektim. Bakın şimdi sık iğne yapacağız. Yine bu sıranın üzerine denk gelmesi gerekiyor. Evet, modelimiz bu şekilde. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Bundan sonrası zaten modelin tekrarı. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Modeli bir de şöyle büyük bir parçada görün. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın. Bence bu renklerle de gayet güzel oldu. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü de bu şekilde. Her iki taraftan da kullanabileceğiniz bir model. Ben bu üç rengi kullandım. Bu üç rengin uyumunu seviyorum. Siz de daha farklı renklerle daha güzel sonuçlar elde edeceksinizdir. Şimdi bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel bebek battaniyesi olur. Altına astar da istemez. Şöyle çift yönlü kullanabileceğiniz bir model çünkü. Yine yelek yapımında kullanabilirsiniz. Hırka yapımında, çocuk hırkalarında, yeleklerinde birçok yerde kullanabileceğiniz gayet kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.